Borsa İstanbul BIST yüz Endeksi günü yüzde sıfır nokta yirmi dokuzluk yükselişte dokuz bin dört yüz yedi puandan tamamladı. Bank of America'da günü yedi Nisan Pazartesi gününü dokuz yüz yetmiş milyon liralık net alışla tamamladı. Ama Bank of America üzerinden işlem yapan yatırımcıların net satım yaptığı, Bank of America üzerinden net satım yaptığı hisseler de oldu yedi Nisan Pazartesi günü. Gelin birlikte Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde işlem farkı en yüksek net negatif olan hisseler hangileriymiş? Gelin birlikte bakalım. Koç Holding birinci sırada beş yüz yirmi dokuz milyon doksan iki bin yüz doksan dört liralık net satım olmuş. Sabancı Holding üç yüz elli beş milyon yedi yüz seksen üç bin altı yüz yirmi iki liralık net satım olmuş. Aselsan yüz yetmiş sekiz milyon üç yüz seksen dokuz bin üç yüz yirmi dört liralık net satım olmuş. İşçi yüz on beş milyon üç bin dokuz yüz altmış beş liralık net satım olmuş. Koza Altın yüz on bir milyon üç yüz elli üç bin yedi yüz altı liralık net satım olmuş. Koza Anadolu Metal, Koza A hissesi doksan beş milyon dört yüz doksan bir bin iki yüz yetmiş beş liralık net satım olmuş. Altın Kılıç Gıda yetmiş bir milyon dokuz yüz elli bir bin yedi yüz on sekiz liralık net satım olmuş. İpek Doğal Enerji, İpek E hissesi yetmiş bir milyon dokuz yüz sekiz bin altı yüz elli liralık net satım olmuş. Gübre fabrikaları elli iki milyon dokuz yüz on sekiz bin yüz elli üç liralık net satım olmuş. Çemtaş Çelik Makina son zamanlarda hareketli hisselerden biri elli bir milyon dört yüz iki bin seksen liralık net satım olmuş Bank of America üzerinden yedi Nisan Pazartesi günü.